Evet, merhabalar. KÜÇÜKOĞLU Makine'nin ee, şu an betonyer montaj bölümünü görüyorsunuz. Ee, şu an ustalarımız e, K M X iki yüz dediğimiz iki yüz litrelik iki yüz yirmi voltta çalışan betonyerlerimizin montajını yapmakta. Ee, gördüğünüz gibi ürünlerimiz bir Lego misali, bir puzzle misali toplanmakta. Burası KÜÇÜKOĞLU Makine. Ustaların, gerçek ustaların buluştuğu yer. Kazanlarımızı görüyorsunuz. Kazanlarımız üç milimden kıvrılma, sıvama kazanlar. Dişlerimiz döküm pik dişliler. Kesinlikle kırılma, çatlama, patlama yaşanmaz. Burada gördüğünüz diğer bir modelimiz iki yüz litre demonte model. Bu K M X serisinden farkı, K M X serisi sağlam, ağır şase olurken e, demonte tip betonierler daha hafif, daha pratik ve sökülebilir oluyor. Şu an size imalattan görüntüleri aktarıyorum. Bir de e, bugün satmış olduğumuz bir ürün görüntüsü paylaşacağım sizinle. Görmüş olduğunuz gibi showroom'daki ürünlerimiz de burada. Alpay abicim, e, senin de hayırlısı olsun. Dalaman Muğla'ya ürününü paketledik. Alpay abicim, bugün seninle görüşmüştük. yüz kırk litre demonte betonyer. Demin göstermiş olduğum ayaklı turuncu siyah şase şu an bu kutunun içinde. Bu kutu demonte kazanı, motoru, tüm ekipmanları içerisinde olacak şekilde içinde kullanım kılavuzu, belgesi mevcut. Aldıktan sonra e, tekrardan e, kurulumda bir problem yaşarsanız eğer bizimle irtibata geçebilirsiniz. Kurduğunuzda ürün o kapalı kutuyu açtığınızda, kurmaya başladığınız anda betonyer şurada görmüş olduğumuz siyah turuncu şaseli betonyere benzeyecek. İçinden tüm kullanım kılavuzları, belgeleri, civataları çıkmakta. Makinalarımız iki yüz yirmi ile çalışıyor. Kazanlarımızın hepsi standarttır. Gördüğünüz gibi farkı ne derseniz farkı, kalite farkı, kullanılan ekipman, rulman, dişli farkı diyebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi burası KÜÇÜKOĞLU Makina. Harç karıştırma, beton karıştırma, mikser üzerine ciddi bir stok sahibiyiz. Onun harici betonyer, kompaktör, perde makinesi, beton vibratörü, silindir, zemin sıkıştırma kompaktör, mastar makinesi gibi ürünlerimiz de mevcut. Şu an çok değerli ustamız İbrahim Usta'nın işçiliğini görüyoruz. Evet. Evet, ben de sığsa eve alacağım, koyacağım. Öyle bir makine şekli. Çok hoşuma gidiyor bu makinalara baktığımda. Bunlar benim ilk göz ağrım. Ustamız hassasiyette çalışıyor. Diğer ustamız da ince ayarlarını yapıyor gördüğünüz gibi. Eğer kurulumda herhangi bir problem yaşadır, yaşarsanız sizinle ee, yardım etmek için can atan ustalarımız mevcut. Gördüğünüz gibi şimdi gidelim vibratörümüze bakalım ne durumda.